Merhaba sevgili anne ve babalar. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımda etkinlik çalışmaları sunacağım sizlere. Çocuklar en çok doğal yaşam alanlarında öğrenmeyi gerçekleştirirler. Sizlere her fırsatta 0-3 yaş döneminin önemini vurgulayacağım. Sevgili ebeveynler, bu dönemi çok iyi değerlendirin. Birlikte yaptığımız çalışmalarla hem çocuklarınızla kaliteli zaman geçirecek hem de onların zihinsel, sosyal ve dil becerilerine katkıda bulunacaksınız. Çocuklarınızın geleceğinin mimarı sizsiniz. Eğitim evde başlar. Bu nedenle planlı olmak zorundasınız. Ve bu amaçla bugün sizlerle çocuğumun programı etkinliğini yapacağız. Ve bunu da en çok gördüğümüz eşyamızın üzerine asalım. Buzdolabı. Evet, buzdolabı yiyeceklerimizi korumanın yanında gerçekten de çocuğumuzla olan eğitimde oldukça işimize yarayan bir eşyamız olmalı. Bakın, buraya çocuğunuzun resimlerini asabilirsiniz. İnanın magnetlerden çok daha yararlı ve duvarları boyamaktan kurtulursunuz. Aynı zamanda da çocuğunuzu onore etmiş olursunuz. Bunlar benim torunumun resimleri. Evet, torunum bu sene okula başladı ve öğrendiği seslerle bize bakın böyle bir cümle yazdı. Mutlu olmak yazmak istedi. Benim için çok önemli. Onun için buraya astım. Evet, çocuklar doğdukları andan itibaren çevreleriyle etkileşime girerler. Çevrelerindeki sesleri, insanları, varlıkları fark etmeye başlarlar. Ve varlıklar arasındaki ilişkileri fark ederler. İşte bu aşamada çocuğumuza planlı bir şekilde öğretim yapmalıyız. 1 ve 2, 1,5 yaşından sonra eşleme becerileriyle çalışmaya başlayalım. İlk becerimiz eşleme becerileri. Bakın şöyle, şu şekilde kırmızı kalemle özellikle başlıkları yazdım. İlk videomda eşleme becerileriyle ilgili birçok etkinlik sunmuştum sizlere.
Bugünkü çalışmalarımızda da hem o etkinliklerin tekrarı olacak hem de belli bir plana bağlı kalmış olacağız. Evet, eşleme becerilerinden ilk önce nesne eşleme çalışması yapıyoruz. Ayna sözcüğünü kullanarak, evet, gelin burada mutfakta kaşık çatal çekmecesini birlikte düzenleyin. Yemek pişirmediğiniz bir zamanda, uygun olan bir zamanda çocuğunuzu buraya çağırın. Böyle bir tabure edinebilirsiniz. Hem onun da ulaşmasını kolayca sağlayabilirsiniz. Hadi gel bakalım. Oo, ne kadar karışmış çatallar, kaşıklar ya. Başa çıkamıyorum, bana yardım etmelisin. Gel bakalım. Evet, bak buraya. Bak. Evet. Al yemek kaşıklarını. Topla bakalım yemek kaşıklarını. Evet, burada da var. Burada da var. Evet, çekmecede bakalım neredeymiş yemek kaşığı? Evet, buradaymış yemek kaşıkları. Onların bölümüne koy bakalım. Şimdi büyük çatalları bul. Evet, büyük çatallar burada. Burada da var. Burada da var. Aa, bir tane de buradaymış. Bir tane daha buldun. Çok güzel. Bak bakalım. Büyük çatallar nerede? Oo, buradaymış. Aferin sana, güzelce yerleştirdin. Şimdi küçük çatalları bulalım. Ah, bir tane daha yemek çatalı kalmış burada, büyük çatal. Hadi bakalım sen de yerine geç. Şimdi küçük olanları toplayalım. Evet. Var mı daha? Ah, burada da. Aa, bir tane de buraya saklanmış. Hop, buldun. Nereye koyacaksın? Nerede aynısı? Burada. Aferin sana. Hadi bakalım şimdi tatlı kaşıklarını bulalım. Burada bir tane. Burada da var. Burada da var. Evet. Oo, aferin. Çabucak onları toplayabiliyorsun. Bir tane nerede? Aa, bir tane de burada kalmış. Hadi nerede onların bölümü? Burası. Ha, güzelce yerleştir bakalım. Aa, şimdi çay kaşıklarını bulalım. Evet. Burada. Ah, bunu da alalım. Bunu da alalım. Bir tane de burada var. Aferin sana. Koy bakalım onun ait olduğu yere. Hoppa. Güzelce yerleştirdin şimdi. Kepçeleri yerleştirelim. Bir tane burada. Bir tane burada. Nereye koyacaksın? Neresi onların bölümü? Oo, burası. Bak bakalım. Çok güzel yerleştirdik değil mi? Aferin sana. Teşekkür ederim. Hadi bakalım buradaki işimizi bitirdik. Ah, buradaki cevizlerden alabilirsin. Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim sana. Evet, gelelim bakalım.
Doğru, ayakkabı dolabına. Evet, ayakkabı dolabında da terlikler çok karışmış. Bana yardım eder misin? Oo, ne kadar çok karışmış bunlar ya. Aa, kim karıştırmış böyle acaba? Hadi bakalım onların aynalarını bul. Evet. Bunlar babanın terlikleri. Aferin sana, aynısını buldum. Ver bakayım bana. Dolaba yerleştireyim. Hoppa, yerleştirdik. Şimdi hangisini bulalım? Bunun eşi nerede? Aynısı. Ah, buradaymış aynısı. Aferin sana. Hadi bakalım onu da yerine yerleştirelim. Aa, bir tane de burada var aynı. Evet, aynalarını al. Dolaba yerleştir. Aferin sana. Teşekkür ederim. Oh, çok yardım ettin. Bugün çok mutluyum. Aa, çoraplar da karışmış. Oo, evet. Hadi bakalım aynalarını bulalım. Çorap çekmecesini yerleştirelim. Evet, ayna. Aferin sana. Aynasını buldun. Çok güzel. Ah, bunun aynası nerede acaba? Nereye gitmiş? Aa, buradaymış. Aferin. Evet. Hadi bakalım. Bunu da yerine yerleştirelim. Aa, bunun da aynısını bul. Ayna. Evet, aynası burada. Aferin. Oh, çok güzel. Aynalarını buldun. Harika. Teşekkür ederim sana. Hadi bakalım. Gel bakalım, burada daha yapacak çok işimiz var. Evet. Benim ailem. Sevgili ebeveynler. Aile olmak çok önemli gerçekten. Evet, gelelim. Bunları tamamladık ve tamamladıklarımızın yanına şöyle birer tik koyalım. Evet, çorap çekmecelerini. Evet, terlikleri yerleştirdik. Çocuğumuz bunu gayet güzel yaptı. Evet, burada düğmeler de karışmış. Bunların da işini bulalım. Bak bakalım, aynısını ver bana. Bunun aynısı aynı. Çok güzel. Bu düğmenin aynısı nerede? Ah, buradaymış. Çok güzel. Hadi bunun da aynısını bul. Aferin, çok güzel. Bunun aynısı nerede? Aa, bu da buradaymış. Hadi bu düğmenin de aynısını ver. Evet. Aferin, çok güzel. Aynalarını buldun. Evet, nesne eşlemeden sonra nesne resim eşleme gelecek. Sırada o var. Bunlar hepsi basamak halinde işlediğimiz konulardır. Nesneleri birebir eşledikten sonra resimli kartlarla gerçek nesneleri eşleme çalışması yapın. Bakın şöyle kartlar var elimde. Bir tarak resmi gösteren kart, diş fırçası. Bunları kolayca kitapçıda bulabilirsiniz veya kendiniz de yapabilirsiniz. Gerçekten yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Evet, limon. Burada bir Lego kartı. Burada da kestane. Oo, hadi bakalım resimde gördüklerinin üzerine aynılarını bul, koy bakalım. Ah, bu neymiş? Bir tarak. Evet, tarağı koy bakalım buraya. Çok güzel. Bu? Diş fırçası. Neredeymiş diş fırçası? Burada. Aferin. Aynısını buldun. Ay, limon. Ekşi. Limon. Limon neredeymiş? Aa, buradaymış bak. Evet, bir tane de yarım limon. Hop. Aynısını bul. Aferin sana. Şimdi sıra Legolarda. Legoları çok iyi tanıyorsun değil mi? Evet, bunları sen takmıştın. Lego resminin üstüne koy bakalım. Peki burada ne var? Aa, burada da kestane var. Çok seviyoruz değil mi? Hadi bakalım kestaneleri de koy üstüne. Güzel. Evet. Nesne resim eşledikten sonra şimdi gelelim üçüncü bir beceriye, renk eşleme çalışması. Renk eşlemesinde de bakın 4 ana renkten oluşan böyle pulları ait olduğu kabın içerisinde yerleştirmesini söyleyin. Aynı sözcüğünü kullanarak. Hadi bakalım aynılarını koy. Önce birer tane de örnek koyabilirsiniz buraya. Evet, çocuğunuz daha rahat eşleme yapabilsin diye. Al bakalım bunun aynısı nerede? Aa, burada. Evet. Bunlar renk öncesi becerilerdir. Daha renkleri tanımadan önce renk eşleme becerilerini gerçekleştirmesi gerekir. Evet, aynıları burada. Aferin. Bunun aynısı nerede? Oo, bu tabakta. Hadi bakalım bunların da aynısını bulalım. Hoppa! Evet, aynılarını bulduk. Çok güzel. Şimdi renk eşlemeyi de yaptık. Evet. Bakın burada resimli kartlar var, resimler var. Evet. Şu şekilde karışık olarak göstereyim. Bunları kendiniz yapabilirsiniz. Gerçekten de materyalleri sağlamak aslında çok zor bir şey değil. İlla satın almak zorunda değilsiniz. Evdeki materyallerden bol bol yararlanabilirsiniz. Kendiniz de çizebilir ve boyayabilirsiniz. Ay bak bakalım burada ne varmış. Hadi bana bunun aynısını göster.
Aynısı nerede? Evet, burada. Aynısını buldun. Aferin, harika. Peki bunun aynısı nerede? Bul bakalım. Aa, bunun da aynısı burada. Çok güzel. Bunu da başardın. Evet, renk eşlemeyi, resimli kartları eşlemeyi tamamladık. Sıra geldi şekil eşleme. Şekil eşleme için kartondan geometrik şekiller hazırlayın. 4 ana renkten oluşan ve çocuğunuza bu geometrik şekilleri, evet, eşlemesini söyleyin. Hadi aynısını göster. Bunun aynısı nerede? Aynısının üzerine koy. Ah, evet, aynısı burada. Ayna. Çok güzel. Bunun aynısı nerede? Bul bakalım. Hangisi, bu mu? O aynı değil. Hangisi? Aa, bu. Evet, buldun. Çok güzel. Bunun aynısı nerede? Bulalım mı aynısını? Ah, bu mu? Bu mu? Hayır, o aynı değil. Aa, buldum. Aynısı burada. Çok güzel. Elimde bir tane kaldı. Çok güzel şekli var değil mi? Hadi bakalım aynısını göster bana. Evet, aynısı burada. Üzerine koy. Evet, aferin sana, aynalarını buldu. Sen galiba aynalarını öğrendin. Çok güzel. Evet, şekil eşlemeye de bir tik koyalım. Onu da tamamladıktan sonra aynı kavramını, eşleme kavramını bir oyunla birlikte daha eğlenceli hale getirelim. Evet, daha önceki videomda yine size göstermiştim bir domino oyunu. Şekil domino oyunu bu. Farklı domino oyunları var. Eşleme becerileri için gerçekten ideal bir oyun bu. Hem psikomotor becerilerini gerçekleştireceksiniz, hem de görsel algı becerilerini gerçekleştirirken eşleme becerilerini gayet güzel yapacak çocuğunuz. Evet, bu ayki ihtiyaç listenize farklı dominolar koyarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Evet, domino oyununu da rahatlıkla ve kolaylıkla yaptıktan sonra bir değerlendirme yapın. Yine yaptım. Başka gün tabii ki bunları aynı gün içinde <laughs> gerçekleştirmeyin. Çocuğunuzun ilgisinin en yoğun olduğu zamanda bu tür çalışmaları yapın. Evet, sıkıldığını fark ettiğinizde hemen çalışmayı bırakın. Evet, çocuğunuz bu çalışmaları bir oyun şeklinde görmeli. Çocuklar oyun oynarken doğal şekilde öğrenmeyi çok daha güzel gerçekleştirirler sevgili ebeveynler.
Aynısını göster, aynısını bana ver yönergesiyle çocuğunuz gerçekten bütün etkinlikleri hiç hata yapmadan yapabiliyorsa, evet, eşleme becerilerini başardık demektir. Çocuğunuz bu kazanımı elde etti. Bu kez farklı bir etkinliğe geçebiliriz. Bu kez farklı. Evet, farklı sözcüğünü kullanarak bir diğer etkinliğe geçebiliriz. Evet sevgili ebeveynler, farklı kavramını bir sonraki videomda sizlere göstereceğim. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalına abone olmayı unutmayın. Videolarımla ilgili görüşlerinizi, isteklerinizi açık yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.